Merhaba arkadaşlar, ben Aleyna Berfe Kurt. İstanbul Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema 3. sınıf öğrencisiyim. 4. sınıf olacağım. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin 2017 girişli öğrencilerindenim. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesini tercih etmemdeki neden, İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biri. Bizim İletişim Fakültemiz Türkiye'nin ilk iletişim fakültesi. Akademik kadro ve personelleri açısından çok güçlü. Ben de aldığım bu izlenimlere ve yorumlara göre İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesini tercih ettim en başta. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nden aldığım en büyük kazanım şu şekilde. Bizim havuz derslerimiz var. Radyo, televizyon ve sinema öğrencisi gazetecilikten ya da halkla ilişkiler ve tanıtımdan ders alabiliyor. 2. 3. ve 4. sınıflarda. Ben de radyo televizyon öğrencisi olmama rağmen gazeteciliğe kendimi daha yakın hissettim o zamanlarda ve çoğunlukla ondan ders almaya başladım. Bu benim için çok önemli bir kazanım. Bu yıl neden tercih etmeliler? İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi diğer üniversitelerin eğitimleri açısından çok güçlü bir akademik kadroya sahip. Profesörler ya da diğer öğretim görevlilerimiz sizinle birebir ilgilenebiliyor ve sorularını cevaplayabiliyor. Ayrıca çok güzel isimler ağırladık bu zamana kadar. Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray, birçok dizi ve film yapımcısı. Bunların hepsiyle tanışma ve birer birer konuşma fırsatınız oluyor. Ayrıca havuz sisteminde illa kendinizi bir bölüme bağlı hissetmiyorsunuz. Direkt iletişim fakültesi öğrencisi olarak mezun oluyorsunuz. Ayrıca bizim Radyo İletişim, Ajans İstanbul, ondan sonrasında İletim Gazetesi ve Web TV olmak üzere çalışma birimlerimiz var. Bu çalışma birimlerinde hem pratik yapma fırsatı tanınıyor size, hem de oralarda hem gönüllü ve kadrolu öğrenci olarak çalışabiliyorsunuz. Kadrolu öğrenciler oradan belirli bir ücret karşılığında çalışıyorlar. Ayrıca gönüllü arkadaşlara da öğretmede yardımcı olabiliyorlar. Ben de 3 yıl boyunca Web TV'de çalıştım. Ayrıca kurgu biriminde de çalıştım. O yüzden bunların pratikliğini kazanma amaçlı ve sektöre kendinizi daha yakın hissediyorsunuz bu nedenle. Medya sektöründe daha çok iş yapabilme fırsatınız oluyor. Çünkü okuldan aldığınız çok büyük kazanımlar oluyor. Daha çok teorik ders ilerlesek bile size pratik yapma şansı her zaman sunuluyor. Hocalar sizinle birebir ilgilenebiliyor. Ayrıca atölyelerimiz var. Sunuculuk, spikerlik ve diksiyon atölyelerimizi ayrı ayrı hocalarımız hepimize teker teker ilgileniyor. Ve oradan da ders alma fırsatı yakalıyorsunuz. Eğer siz istediğiniz sürece size istediğiniz bir şekilde eğitim verebilme fırsatları var. Bu yüzden bu yıl girecek öğrenciler İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesini kesinlikle tercih etmeli.